İç sahada oynadığımız son iki müsabaka sıralamada üzerimizde bulunan playoff hattı içerisinde olan Beykoz ve İskenderun ileydi. Her iki müsabakayı kazanıp hem playoff potasına daha yakın olmak hem de playoff potasının içerisinde yer almaktı. Maalesef Beykoz maçında ilk yarıda 10 kişi kaldık ve müsabaka öndeyken berabere bitti. İskenderun maçında ise güçlü oyun oynadık, iyi oyun oynadık. Fakat bitiricilik ve son vuruş noktasında biraz eksiklikler yaşadık ve maç golsüz berabere bitti. Bu sezon hiçbir müsabakada kaleye çekmediğimiz kadar fazla sayıda kaleye eylemimiz oldu. Fazla sayıda şut çektik. Ama dediğim gibi golle buluşamadık. Belki rakibe verdiğimiz çok net bir pozisyon var. İlk yarının uzatmasında mağlup da olabilirdik. Genel olarak değerlendirdiğimizde takımımızı son oynadığımız 11 müsabakada sadece Kastamonu deplasmanında 1-0 mağlup olmuş bir Fethiyespor var. Bu 11 müsabaka boyunca belli bir takım gelişimi elde etmiş bir Fethiyespor var. Birlikte hareket eden, mücadele gücü yüksek ve sahada yaş ortalamasına bakıldığında çok düşük yaş ortalamasıyla mücadele eden bir Fethiyespor var. Bizim 4 yıllık yapmış olduğumuz planlamanın temellerini sağlam atıyoruz diye düşünüyorum. Belki transfer dönemi devam ettiği için hem kamuoyu hem tüm taraftarlarımız sürekli transfer soruyor. Sürekli transfer olacak mı? Transfer niye olmuyor diye bizlere de soruyor, sizlere de soruyorlar. Zaman zaman sizler de bu soruları bizlere yöneltiyorsunuz. Biz ısrarla şunu söylüyoruz. Takımımıza sadece 2 aylık, 3 aylık, 1 yıllık değil, en az 2 yıl, 3 yıl hizmet edecek doğru karakterleri, doğru oyuncuları arıyoruz diyoruz. Ve bu arayışımız devam ediyor. Tespit ettiğimiz oyuncular var. Fakat şu anda kulüplerinde sözleşmeleri var. Şu anda ayrılmaları biraz daha zor görünüyor. Şu anda ayrılmaları ekonomik anlamda da bize büyük bir yük getirecek. Ama çalışmalarımız devam ediyor. 11 Şubat'ta transferin son günü. 11 Şubat'ta son dakikaya kadar biz transfer çalışmalarını yapacağız. Ama eğer bünyemize en az 2 yıl 3 yıl hizmet edecek, katkı sağlayacak oyuncuları bulamaz isek veya bünyemize bu dönemde dahil edemez isek mutlaka sezon bitiminde o oyuncular bünyemize dahil olacak. Biz şartlar ne olursa olsun sezon sonuna kadar maksimum puanları toplayıp playoff potasının içerisinde yer almaya çalışacağız. Ve bu süreci özellikle genç oyuncuların gelişimi adına da en iyi şekilde kullanacağız. Önümüzdeki hafta cumartesi günü Batman maçı ile başlayacak. Ardından hafta içi Altay, hafta sonu tekrar deplasmanda Karaköprü maçı ile devam edecek. 8 günlük periyotta 3 müsabakamız var. Çok zorlu 3 müsabaka. Özellikle 2 uzak deplasmana gideceğiz.